Merhaba sevgili hanımlar, Elit Baby Örgü YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle üç aşamadan oluşan güzel bir çiçek yapacağız. Oldukça yapımı kolay, eğlenceli. Bebek battaniyelerinde, bebek yeleklerinde, süeterlerinde kullanabileceğimiz bir model. Şimdi birlikte yapımına geçelim. Ben bu iş için iki milim tığ kullandım. İplerimi de evde kalan iplerimden şöyle birbirine uygun renkleri seçtim. Şimdi isterseniz açık parlak sarı olan ipimizle ortasını yapmaya başlayalım. Öncelikle sihirli halkamızı yapıyoruz. Şöyle. Buraya bir zincir çekiyoruz. Sonra şöyle çıkaralım. Halkamızı oluşturduk. İki tane zincir çekiyoruz. Sonra başını dolayarak ikili trabzan. Toplamda on beş tane ikili trabzan yapacağız buraya. İlk başta çektiğimiz zincirle on altı tane sütunumuz olacak. Şimdi on altı, on beş tane yapalım. Devam edelim. on dört tane oldu. Şimdi on beşinciyi birlikte yapalım. Ve sihirli halkamızı olabildiğince sıkarak kapatalım. Şöyle biraz sıktık. Yuvarlandı. Tekrar başını dolamadan ilmeğimizin şurada ilk çektiğimiz zincirin tepesine batarak bir ilmek çıkaralım ve gizli şekilde şöyle içine çekerek kapatalım. Bir zincir çekelim ve ipimizi burada keselim. Sonra ipimi burada bitiriyorum. Orta kısmı da iyice çektiriyorum. İyice sıktırıyorum burayı. Daha sonra buradan içine çekerek iplikleri keseceğiz. Şimdi bu kısmımızı tamamladık. Oldukça gördüğünüz gibi kolay ve gösterişli bir model. Orta kısmını tamamladık. Şimdi çiçeğimizin damarlarına geldi sıra. Çiçeğimizin damarları için ilk önce herhangi bir yerden bir ilmek çıkarıyorum. Şöyle zincir çekiyorum. Bu ilk sık iğnem. Şimdi hemen yanına ikinci sık iğnemi yapıyorum.
İki tane sık iğne yapmış oldum. İki tane sık iğneden sonra yedi tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İlk zincirimin içinden tekrar sık iğne. Her zincirin içinden birer sık iğne alıyorum ve damar kısmını oluşturuyoruz. Toplamda altı tane sık iğne yapacağız. Şu an dördüncüdeyim. beş, altıncı sık iğnemi de yaptım. Şu şekilde. Sonra burada önemli noktası şunun içine değil şuraya batıyorum ve tekrar bir sık iğne yapıyorum. İki sık iğne, sık iğneden hemen sonra üzerine zincir, üç, zincirleri biraz bol bol çekiyorum. Sonra her zincirin içinden altı tane sık iğne. Bunları da gene çok sıkı yapmıyorum. altı. Tekrar buraya değil bir sonrakine sık iğne. İkinci sık iğnemi de yaptım. Şimdi şöyle yapraklarımızın damar kısımlarını şöyle düzeltelim. Bunlardan, bu damarlardan sekiz tane olacak. Bu şekilde sekiz tane yapalım. Devam edelim. Hanımlar sekiz tane yaptık. Ve en son kapanış kısmını tekrar size göstermek istedim. sekizinci damarı yaptıktan sonra şurada bir tane boşta kalan parçamız var. Oraya şöyle bunu kapatıyoruz ve bir zincir çekerek tekrar beyaz ipimizi de kesiyoruz. Sonra şöyle sıkıştırıyoruz. Bütün tığ işi ürünlerde olduğu gibi. Damar kısımlarında bu şekilde bitirmiş olduk. sekiz tane damar yaptık. Bu kısımda oldukça yine kolay ve anlaşılırdı. Şimdi son olarak mürdüm rengi ipimizle yaprak kısımlarını yapacağız. Yine herhangi bir yerden İlmeğimizi geçiriyoruz. Sonra şöyle tutturuyoruz. Sonra ilk önce burada damarımızın ilk başında başlarken bir tane sık iğnemiz var. Sonra ikincide başını doluyoruz ve tekrar üçünü birlikte alıp sık iğne yapıyoruz. Sonra bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir tane ikili trabzan daha yapıyoruz. Ve burada battığımız yere, yani son zincirimize üç tane ikili trabzan yapıyoruz. iki ve üç. Yaprağımız kendiliğinden dönüyor. Bir zincir çekiyorum. Sonra bu tarafa tekrar üç tane ikili trabzan yapacağım. Aynı deliğe üç tane ikili trabzan sığdırıyorum. Sonra hemen yanına bir tane ikili trabzan, ikili trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi tekrar ikili trabzan. Şimdi başını doluyorum. Başını doladığım şekilde sık iğne. Şöyle yapalım. Ve tekrar sık iğne yapıyorum. Son olarak yaprağımızı oluşturduk. Şimdi burada şuraya ortadakinin ilkine tekrar sık iğne, orta kısımdakileri sık iğne ile kapatıyoruz. Yani ortada iki tane sık iğnem oldu. Şimdi diğer yaprağa geçelim. İlki sık iğneydi. Sık iğnemizi yaptık. Başını doladık. Başını doladığımız sık iğneyi yaptık.
Sonra ikili trabzan, iki kere de çekiyoruz yani yeni başlayanlar için de söyleyelim. İki kere de çekiyoruz. Tekrar ikinci. Şimdi en baştaki zincirimize üç tane ikili trabzan. Aynı zincirin içine yapıyoruz. Örgümüzün yaprak kısmı tepeye geldi. Bir zincirle diğer kısma geçiyorum. Burada da yine ilk zincirin içine üç tane yapıyorum. Bizi Facebook'tan, Instagram'dan ve YouTube'dan yine takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları bize sorabilirsiniz. üç tane ikili trabzan yaptım. Şimdi iki tane tekli trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi başını doladım. Bir kere de çekiyorum. Sık iğne gibi. Bir sık iğne yapıyorum. İkinci yaprağım da tamam. Ortadaki sık iğnelerin içine iki tane yapıyorum. Ortaları sık iğne ile kapatıyorum. Şöyle yapraklarımızı düzelttiğimiz zaman elimizle ikinci yaprağımızı da tamamladık. Diğer yaprakları da tamamlayalım. Birleştirme kısmında devam edelim. Çiçeğimizin son yaprağına geldim. Şimdi üç tane trabzanımı yaptım. Tekli trabzanımı yaptım. Kapanışı birlikte yapalım. Şimdi ikinci trabzanımı yapıyorum. Sonra başı doladım. Sık iğne olarak çektim. Ve son olarak bir sık iğne yaptım. Burada bir tane zincirim vardı. O zincirimi batarak örgümü bitiriyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum.
Sıkıyorum şöyle. Böylelikle çiçeğimizi tamamlamış olduk. Gördüğünüz gibi şöyle yaprakları düzenlediğimizde örgümüz ortaya çıkıyor. İplerini daha sonra çekeceğiz. İlk başta söylediğim gibi bebek battaniyelerinde, bebek yeleklerinde, süeterlerde, sonra çantalarda, yani istediğiniz her yerde kullanabileceğiniz, her renkten de yapabileceğiniz, elinizde bulunan iplerle yapabileceğiniz oldukça şık bir çiçek. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.